Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Sesimi duyabiliyor musunuz Tonguç Bey?
Ha,
Merhabalar, hoş geldiniz.
şimdi duyabiliyorum. Hoş bulduk.
Tamam.
Günaydın, iyi yayınlar.
İyi, teşekkürler, sağ olun. Şimdi büyüme tarafıyla başlayalım dilerseniz. Büyüme beklendiği üzere %20'nin üzerinde geldi. %21.7'lik bir büyüme yakaladı Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte. Tabii hiç şüphesiz baz etkisi de var ama baz etkisine çıkardığımızda yüksek bir büyüme manşet rakamıyla karşı karşıya değil miyiz? Nasıl değerlendirdiniz siz büyüme rakamını?
Yani tabii özel bir yıl. Yani geçen yıl da özel bir yıldı, bu yıl da özel bir yıl. Hani tüm ekonomik veriler için bunu söyleyebiliriz. Ama dediğiniz gibi %10'un üstünde bir baz etkisi geçen senenin negatifliğini düşündüğümüzde demek ki ikinci çeyrek işte mesela Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek gibi düşündüğümüzde Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayan bir büyüme. Burada Mayıs ayında yanlış hatırlamıyorsam bir 17 güne yakında bir yaz öncesinde kapanma durumumuz, neredeyse tam bir kapamaya geçtiğimiz bir virüsle mücadele tarafında bir dönemimiz de olmasına rağmen gözüken o ki özellikle Haziran ayı ve açık olduğumuz süreç içinde ikinci çeyrekte çok net bir hizmet sektörünün geçen seneye göre tabii ki hızlı bir büyümesi söz konusu. Özellikle sanayi tarafı çalışmaya devam etmiş, çarkların devam ettiğini görüyoruz. İçeride talebin işte %23'lük bir değişim var geçen yıla göre. İç talebin yine devam ederken yine %60'a yakın mal ve hizmet ihracatında da bir büyümeye katkı sağlandığını görüyoruz. Bu ne demek? Aslında içeride de yani bu %21.7'lik büyüme içinde yurt içinde de bir talep ikinci çeyrekte işte belli bir süre kapalı kalmamıza rağmen devam etmiş. Hızlı bir şekilde hizmet ve sanayi tarafı, imalat tarafı dönüş birinci çeyrek sonrası devamını görüyoruz. Ve özellikle de ihracat tarafı bizi mümkün olduğu kadar bu büyümede desteklemiş gibi gözüküyor. Bunun içinde işte tarımdır, inşaattır gibi daha önce de aslında Türkiye'nin klasik yıllar içerisinde, normal yıllar içerisinde ön plana çıktığı bazı başlıklar vardı. Bunlar şimdilik geçen yıla göre aslında yine bence salgın etkisinin de biraz geçişkenliğini düşünerek biraz geride kalmış büyüme tarafında daha çok o hizmet sektörünün o işte baz etkisinde gördüğümüz etkisi yansımış gibi duruyor. Ben şöyle tahmin ediyorum. Görebildiğim kadarıyla 3. çeyrek verileri tabii ikinci çeyrek verilerinden daha da güçlü çeyreklik bazda zaten full açık olduğumuz bir neredeyse dönem olacak. İşte okullar başlıyor. Özellikle sosyal hayatın korumalar altında diyelim, yani kişisel kurallara uyarak devam ettiği bir turizm sezonu da yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Dolayısıyla 3. çeyrekte tahmin ediyorum 4. çeyrekte çok güçlü veriler, ihracat kalemi, iç talebin her ne kadar Merkez Bankası'nın bir nebze dünkü sunumunda bu talebi azaltmaya yönelik bazı çabalar olması gerektiğini ifade etse de ben güçlü bir taleple ve ihracat kanalıyla devam edeceğimizi düşünüyorum. Ama 3. ve 4. çeyrekte geçen yılın baz etkisi ikinci çeyrek kadar yüksek olmayacağı için tabii böyle çok inanılmaz çeyreklik bir büyüme görmesek de normal şartlarda şu anda %9 bir yıl sonu kapanışı çok sürpriz olmaz diye düşünüyorum. Yani bu hızla gidersek bütün işte baz etkisini vesaire bir kenara bıraktığımızda açık konuşmak gerekirse biz aslında %24 bir çeyreklik büyüme, %9,5'ta Sayın Bakan'ın ifade ettiğine çok yakındı aslında anketlerde verdiğimiz beklentimiz %9,5 civarında bir yıl sonu büyüme bekliyorduk ama şu an yani bir aksilik olmazsa inşallah hani %9 ve üstü belki 3. ve 4. çeyreğinde güçlü devam etti ama biraz baz etkisinin sınırlı kaldı. Bir yıl tamamlama şansımız çok yüksek gibi gözüküyor bu veriler ışığında.
Evet, yani şimdi biz büyüme konu olunca tabii hep sürdürülebilir ve sağlıklı mı konusunu tartışıyoruz. Şimdi bu rakamların alt detaylarına baktığımızda da sanayi tarafında %40'lık bir artış var. Hizmetler tarafında da %45'in üzerinde bir artış var. Yani bu rakamlara baktığımızda sağlıklı ve sürdürülebilir bir büyümeden bahsedebiliyor muyuz?
Şimdi biraz önce ifade ettim. Aslında Türkiye'nin normal yıllarda yani böyle ekstrem işte salgınla mücadele veya ekonomik bazı dengelerin ayarlanması gerekmeyen yıllarda hep konuşuyoruz ya işte %5 zaten daha önce orta vadeli programda da böyle bir hedef üzerinden devam ediyorduk. Burada aslında biraz daha inşaatın, tarımın, sanayinin ön plana çıktığı aylar ya da çeyrekler yaşıyorduk. Şimdi bu büyüme rakamları içerisinde biz bunun bu şekilde yani bu oranlar üzerinden önümüzdeki çeyreklere aktarılacağı düşünmemiz çok doğru olmaz. Ama şunu görüyorum, yani ben Türkiye büyümesi için hep aynı şeyi söylüyorum. Türkiye ekonomisi çok dinamik bir ekonomi. Dolayısıyla evet daralmaları çok hızlı olabiliyor ama toparlamaları da iç talebi de ihracat potansiyelini de düşündüğünüzde çok hızlı olabiliyor. İşte biz bunu ikinci çeyrekte çok net yaşadık. Yani bu devam eder mi? Bence evet. Üçüncü, dördüncü çeyrekte de çok net devam edecektir. Yani işte dengeli mi büyüyoruz, kalkınarak mı büyüyoruz? Hani bu sorular bence geçen yıl ve bu yılın soruları değil açık konuşmak gerekirse. Evet, yani böyle bir planımız da vardı daha öncesinde. Ama özel birkaç yıl geçirdiğimiz için bu yılın soruları değil. Ama önümüzdeki yıl İşte atılacak adımlar hem enflasyon bazlı hem kalıcı bir büyüme, dikkat ediyorsanız cari açığın azaltılması konuşuluyor. Bu da iç üretimin, sizle de daha önce hep tartışıyorduk. İçeride bazı yerli üretimin teşvik edilmesi konusu da gündemde. Dolayısıyla esasında içeride kalkınırken de büyüme modelini sanki önümüzdeki yıl konuşmak daha mantıklı gibi. Bu çeyreklik bence çok doğru olmaz yani değerlendirmemiz. Acaba dengeli mi büyüyoruz, işte gerçekçi mi büyüyoruz gibi. Görünen o ki bir talep var. İçeride de var. Dışarıdan da Türk ürünlerine bir talep var. Hala ithal ettiğimiz ürünler üzerinden ihracat da yapıyoruz. Yani büyümenin bir kısmı böyle de devam ediyor ekonomik döngünün. Ama söyleyebileceğimiz şey büyüme var. Güçlü bir büyümemiz var. Dengeli olmasını bence seneye konuşmamız daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Bu arada Bolu İzzet Baysal Üniversitesi öğretim üyesi, Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Veysel Ayhan da yayınımıza katıldı. Veysel Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza siz de.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi Afganistan meselesine geçeceğiz ama büyümeyle ilgili birkaç sorum daha var. Onu da sorayım Tonguç Bey size. Ondan sonra Afganistan konusuna geçelim. Şimdi bu büyüme performansı tabii 3. ve 4. çeyrekte devam edecek mi etmeyecek mi? Ama sizin belirttiğiniz, altını çizdiğiniz noktalara baktığımızda da aslında bazı makro verilerin, işte sanayi üretim endeksi, kapasite kullanım oranı gibi verilerin de önümüzdeki çeyreklerde de bir miktar daha devam edeceğini ama baz etkisinin ortadan kalkacağını görebiliyoruz. Şimdi İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç bir konuya dikkat çekti. Evet, siparişlerimizde hızlı bir toparlanma var. Hatta talebe yetişebilmek için stoklarımızı eritmeye başladık şeklinde bir ifade kullandı. Ancak bu noktada 3 tane problemimiz var dedi. Yüksek faiz, eleman ve ham madde sıkıntısı yaşıyoruz dedi. Özellikle yüksek faiz tarafıyla başlarsak, şimdi Merkez Bankası'nın dünkü açıklamalarına da baktığımızda son çeyrek itibariyle Merkez Bankası'ndan bir faiz indirim beklentisi vardı. Ama şimdi geçtiğimiz hafta da Jackson Hole toplantısı vardı Amerika Birleşik Devletleri'nde. O toplantıya baktığımızda da Fed Başkanı Powell artık varlık alım programlarında azaltımın bu yıl itibariyle başlayabileceğini söyledi. Şimdi bu gelişmekte olan ülkeler açısından bir risk teşkil ediyor tabii. Hemen akabinde belki faiz artırımı gelmeyecek ama bunun da yine gelişen ekonomiler, gelişen para birimleri üzerinde bir baskı oluşturması bekleniyor. Böyle bir ortamda Merkez Bankası faiz indirimine giderse özellikle kur tarafında bir baskı görebilir miyiz? Çünkü Türk lirası tarafında da şu an itibariyle bir değerlenme söz konusu. 8.30'un altına kadar geriledi. Ama bir yandan da baktığımızda iş dünyasının yüksek faiz problemi var. Ne diyorsunuz? Burada bir denge nasıl sağlanacak sizce?
Şimdi bir kere bu ürüne erişim konusu zaten dünyadaki enflasyonun ana nedeni bence. Bu bugün hemen halledilebilecek bir konu değil ama burada çeşitli kanallar üzerinden zaten işte olabildiğince yerli üretim tarafına da yapabildiğimiz kadarıyla bu konuda ehemmiyet vermeye bir iki yıldır devam ediyoruz. Bu konu ancak öyle çözülür diye düşünüyorum ama orta vadede sosyal hayata geçişin devam etmesi bence bu ham madde tarafındaki ihtiyacında üretim kanallarının güçlenerek devam etmesiyle çözülür diye düşünüyorum. Kısaca istihdam, yani bu sektörlerde çalışacak kişinin bulunmasında, onu da daha önce konuştuk. Üniversitelerle, liselerle işte bu kanallarda daha kalifiye elemanların bu sektörleri seçerek belki maaş tarafında da tabii ki daha uygun, bu çalışacak kişilerin daha kalifiye olacağı için hemen günübirlik değil orta vadeli bir istihdam planlaması da yapılması gerekiyor. Enflasyon ve faiz konusuna gelince ben dün Sayın Merkez Bankası Başkanımızın ve Sayın Kurul üyelerinin, yani saat 2'de yurt içindeki işte yatırımcılarla yaptıkları özellikle enflasyon görünümüne dair göstergelerde şunu hissettim açıkçası. Tamamen Merkez Bankası da görebildiğim kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın işte Ağustos'ta bir enflasyonu tepe yapıp ondan sonra aşağı doğru bir ivme kazanacağı açıklamasına benzer bir görüşe yakın bir duruşu var. Yani ne olursa olsun özellikle gıda fiyatları üzerinden ve önümüzdeki baz etkisi özellikle Ekim-Kasım aylarından dolayı enflasyonun tamam %14 belki hala aşağıda kalmış bir hedef gibi duruyor onlar için de ama sanki %17 veya biraz altında yıl sonu gerçekleşmesinin geleceğini düşünüyor Merkez Bankası ve her söyleminde biz enflasyonun aşağı doğru devam edeceğini düşünüyoruz. Yani değişkenler ne olursa olsun ve buna göre de sıkı para politikamıza devam edeceğiz dedi. Şimdi sanayiciler için faiz indirimi konusunda yanılmıyorsam Sayın Elvan'ın 3 ayaklı bir kredi, ihracatçılar, üreticiler ve borç çevirme mantığında kredi talep edenler için zaten bir paket açıkladı. Ama faiz oranları ile ilgili sene sonuna doğru ben açıkçası son enflasyon verileri sonrası özellikle üretici tarafındaki fiyatlamalar sonrası bunun olmayacağını, olamayacağını düşünüyordum ama Merkez Bankası'nın böyle bir beklentisi olduğunu görüyorum. Yani en azından belki 100-150 baz puanlık bir faiz indirimine doğru gidebilir ya da bireyselle kurumsal kredi makasının çok dar olduğunu dün söylediler. Bu makasın biraz daha bireysel taraftaki ekonomiyi soğutmak için faizleri yükseltilerek kurumsal taraftaki kredilerin maliyetler açısından konuşuyorum, düşürülmesiyle yani bu sorunun en azından yıl sonuna doğru çözülmesi demeyelim ama kısmen iyileştirilmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu üç bacaklı şeyi diyelim, gelişmeyi ya da beklentiyi Bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani faizler biraz daha inecek. Sanki kurumsal taraf daha makas açılırken aşağıda, bireysel taraf daha yukarıda şekillenecek ve bunu da Merkez Bankası biz ve paydaşlarımız ya da biz ve diğer kamu kurumlarından da destek isteyerek gerçekleştirebiliriz gibi bir açıklaması oldu. Dolayısıyla onlar da aslında bir toplu şey bekliyorlar. Yani bu konuda işte BDDK'nın atabileceği adımlar veya diğer denetleyici, düzenleyici kurumların atabileceği adımları beraber bir koordinasyon şeklinde yapmayı planlıyorlar diye söyleyebilirim açıkçası.
Merkez Bankası'nın dünkü açıklamaları da son derece önemliydi. Onun da ayrıntılarına geçeceğiz ama bir miktar Afganistan'daki yaşanan gelişmelerle devam edelim. Şimdi Afganistan'da şu an itibariyle evet dış güçler, yani Amerika Birleşik Devletleri çekilmesini tamamladı. Ama bir kaos ortamı bırakarak bu çekilmeyi gerçekleştirdi. Bu da çok eleştiriliyor. Yani farklı bir çıkış stratejisi planı izleseydi bu kaosa neden olmayabilir miydi acaba diye de bir soru işareti var kafalarda. Ama tabii en büyük soru işareti burada Taliban değişti mi? Şimdi Taliban dönemi başladı ama 20 yıl önceki açıklamalarıyla, yani 20 yıl önceki yaptıklarıyla bugünkü açıklamaları örtüşmüyor. Daha ılımlı açıklamalarda bulunuyor Taliban ama yine de ciddi anlamda kafalarda soru işareti oluşmuş durumda. Dünya kamuoyu oldukça temkinli, hassasiyetle yaklaşıyor. Bazı ülkeler tamamen görüşme için kapılarını kapatmış durumda. Bazı ülkeler işte Türkiye başta olmak üzere daha ılımlı ve hassasiyetle yaklaşıyor bu süreci. Dikkatli bir şekilde izleyip ondan sonra aslında pozisyon alacak gibi görünüyor. Ama şu kritik soruyu sorarak başlayayım Veysel Bey. Sizce Taliban değişti mi? Ilımlı mesajları doğrultusunda bir politika izler mi sizce Taliban?
Şimdi çok yerinde bir soru sordunuz. Yani bu soruyu aslında uluslararası toplum, uluslararası kamuoyu kendi içerisinde soruyor ve sorguluyor. Taliban da aslında bu soruyu sorup sorguladığını görebiliyoruz. Çünkü baktığımız vakit açıklamalarına, hem sözcülerin açıklamalarına hem de gündelik yaşamlarla ilgili verdikleri karelerde bir değişim olduğunu gösterebiliyoruz. Yani evet, önce örneğin resim çekme bile yokken şu anda herkes telefon kameralarıyla görüntüler ve yayınlar yapabiliyor. Ama bu tabii Taliban'ın değiştiği anlamında, daha doğrusu değişim zaten kaçınılmaz bir şekilde bütün örgütlerde ve bütün gruplarda elbette var, kendini gösterebiliyor. Ancak uluslararası toplumun beklediği yönde bir değişim Taliban'da beklenebilir mi? Bunu yani nasıl bir beklenti içerisinde olduklarına bağlı bir şey. Çünkü Taliban'ın ideolojik yapısı
Hı hı.